Özel Ordu Ada Onkoloji'nin sunduğu Yeni Gün devam ediyor. Reklamların ardından Yeni Gün kaldığı yerden devam ediyor. Sesimizin ulaştığı her yere ve herkese bir kez daha günaydın diyerek ikinci bölümü açıyoruz. Önemli konuklarımız olacak stüdyomuzda ikinci ve üçüncü bölümde demiştik. Şimdiki bölümde asgari ücreti konuşacağız. Hem işçinin beklentisini masaya yatıracağız hem de işverene çıkan maliyeti konuşacağız. Şehrin ekonomisini konuşacağız. Kimle konuşacağız? Ordu Serbest ve Mali Müşavirler Odası Baş, Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Sayın Bahadır Baş'la birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydınlar.
Vallahi şey, isminiz uzun olunca <laughs> ama unutmadık, yine hemen doğru telaffuz ettik.
Bence de e, çok güzel ifade ettiniz. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz, günaydın ee, başkanım, nasılsınız diyelim öncelikle.
Hoş bulduk, günaydınlar. İyiyiz, teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize de günaydınlar diyoruz. Ordu muhasebecileri adına hepsine sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim. Sizinle beraber olmakta e, uzun zamandır beklediğimiz bir alanda nihayet bugüne nasip oldu, kısmet oldu.
<laughs> Ay ne demek başkanım, biz çok teşekkür ediyoruz vakit ayırıp geldiğiniz için. Her zaman aslında bizleri kırmıyorsunuz. Aslında Ordu kamuoyunu bilgilendiren önemli bir sivil toplum örgütüsünüz. Bu manada da aktif çalışmalarıyla dikkat çekiyorsunuz. Bence Türkiye Muhasebeciler Odası'nda ayrılan başarılarıyla da dikkat çeken bir ordu grafiği var diyerek konumuza gelelim. Asgari ücreti konuşacağız. Malumunuz dün aslında açıklanması bekleniyordu. Dördüncü toplantıyla bu iş neticelenecekti ki dün beklentiler karşılanmadı ama artık kamuoyunun da satın aldığı bir rakam var.
Evet.
dört bin, dört binin altında bir rakam beklenmiyor.
Evet.
Ne olacak sizce?
Şimdi öncelikle bizim e, bu konudaki aslında bir aracı konumuz da var. Yani muhasebeci, mali müşavirler hem işverene yakın hem de işçiye yakın.
Hı hı. Evet.
Yani taraf değiller, objektif olarak bu, bu konudaki görüşlerini dile getirebilirler.
Evet.
Bu konuda bence bizlerin de yeterince sorumluluk alması, bu objektifliği her iki taraf adına da ortaya koymamız lazım.
Hı hı.
Siz güzel bir şey söylediniz, hem özel konuşmamızda hem açılışınızda söylediniz. Kamuoyu dört bin lirayı satın aldı dediniz. Aslında Bakan Bey'in de şöyle bir açıklaması var. Diyor ki, biz işverenlerle ilgili bir anket yaptık diyor. İşverenlerin yüzde otuz dördü diyor üç bin beş yüz lirayla üç bin yedi yüz elli lira rakamına kabul etti diyor. Yani anketin kimlerle yapıldı, hangi grupla yapıldı onu bilemiyorum.
Hı hı. Evet.
Ama Sayın Bakan'ın açıklaması bu. yüzde on dokuzu diyor üç bin iki yüz elli ile üç bin beş yüz arasında ve aşağıya doğru bir parametre sayıyor. Ama yüzde otuz dördü üç bin yedi yüz elli rakamına kafalarında kabul ettiğini söylüyor.
Söyledi. Evet.
Yine Bakan Bey işçilerle ilgili de bir anket yaptıklarını söylüyorlar. İşçilerin de yaklaşık olarak yüzde otuz yedisi dört bin lira rakamını kafalarına koyduğunu, yüzde on üçünün dört bin ile dört bin beş yüz lira arasını ve yüzde yirmi birinin de dört bin beş yüz lira ve üzerinde.
Hı hı.
İşçilere baktığımızda, işverene baktığımızda üç bin yedi yüz elli ve aşağıya doğru bir geliş var. İşçilere baktığımızda dört bin lira ve üzerinde bir beklenti var.
Bir beklenti var.
Yani aslında üç bin yedi yüz elli ve dört bin rakamı kabul edilebilir rakamlar arasında gelmiş. Ben genel anlamda baktığımda ben de sizin gibi düşünüyorum. dört bin rakamını uzun zamandır da telaffuz ediyorum. dört bin rakamının realize olacağını söylüyorum.
Hı hı.
Ama bu sefer de dört bin rakamının etkileri var. Yani
Evet, bu etkileri konuşmak istiyoruz aslında daha çok.
dört, evet.
Yani işverene işçi elbette ki mutlu olacak. Hepimiz mutlu olacağız. Özellikle de mevcut yaşam koşullarında. Ama yani yüzde otuzun üzerindeki bir artış ihracatçı kaleminden baktığımızda ya da gerçekten bu potansiyeli, potansiyeli kaldırabilecek kurumlar, iş yerleri, işverenler var ama küçük işletmeler ne yapacak? Bu ciddi bir rakam mı?
Yani asıl sorun aslında söylediğiniz gibi küçük ve orta boy işletmelerimiz için, yani küçük işletmelerimiz için, orta boy işletmelerimiz için sıkıntı var.
Hı hı.
Belki sanayicimiz, yüksek cirolara sahip, ellinin üzerinde işçi çalıştıran işverenlerimiz bu maliyetlerden mutlaka etkilenecektir.
Hı hı.
Maliyet artışları olacaktır. Bu bir enflasyonist bir etki de yaratacaktır bu artış. Yani yüzde biz dört bin lira açıkladığımızda yüzde kırk ikilik bir artış yapmış olacağız ki e, Cumhuriyet tarihinde e, son açıklanan rakamlar arasında buraya yakalanan bir rakam yok. O zaman fevkaladenin fevkinde bir yüzde kırk iki, evet gayet uygun bir rakam olmuş oluyor.
Fevki olmuş oluyor. <laughs>
Şimdi şöyle e, dört bin lira net açıkladığımızda beş bin dokuz yüz altmış lira civarında işverene bir toplam maliyeti var. dört bin lira işçiye ödeyecek. İşte bin dokuz yüz altmış lirada, yani iki bin lirada diyelim. Bunu yuvarlayalım, kırk lirada için bizi affetsinler. E, sayıları yanlış kullandı demesinler. altı bin lira diyelim. dört bin lira işçiye verecek. Yaklaşık olarak iki bin lirada hem işçinin S S K'sını kesecek, hem gelir vergisi, hem kendi paylarıyla iki bin lira ödeyecek. dört bin lira işçiye, yüzde ellisi kadar da kamuya bir maliyet oluşturacak. altı bin liralık bir maliyet, yüksek bir maliyet. Bugün iki bin lira, altı bin ilave bir önceki dönemle baktığımızda dört bin iki yüz liraydı işverene maliyeti. Şimdi ne oldu diyoruz? altı bin lira oldu. Eğer dört bin net rakam açıklanırsa veya dört bine yakın bir rakam açıklanırsa.
Hı hı.
Tabii bu e, küçük işletmelerimizi, KOBİ işletmelerimizi çok zorlayacaktır. E, enflasyon artışı yaratacaktır. Kayıt dışılığı tetikleyebilir. Yani insanlar şöyle diyebilir. Bak işte ben sana dört bin lira değil de dört bin beş yüz lira vereyim ama seni sigortasız göstereyim vesaire. Bu yöntemler açılabilir ki zaten bu hani e, yapılan anketlerde, çalışmalarda, bu konuyla ilgili yapılan çalışmalarda şu görülüyor. Bu yüksek artışın e, doğal olarak sektörleri kayıt dışılık anlamda etkileyeceği korkusu var, endişesi var.
Evet, peki istihdam nasıl etkileyecek? İşten çıkarmalar yaşanır mı?
İşten çıkartmalar şöyle, doğal olarak böyle bir süreç yaşanacak. Yani insanlar beş işçiyle yaptığı işi dört işçiyle yapmayı deneyecektir. Yani çünkü bu maliyet artışı neredeyse beş kişide yeni bir kişi işe almış kadar on bin lira civarında ilave bir maliyet gelecek işverenin üzerine. Bu katlanabilir değil. Hep şunu söylüyoruz. Şimdi ilginç size bir rakam vermek istiyorum izninizle size. Bizim asgari ücret desteği diye bir desteğimiz var. iki bin on altı yılında uygulanmaya başlandı.
Evet.
iki bin on altı yılında asgari ücret desteği yüz liraydı. O zamanki brüt asgari ücreti oranladığımızda yüzde beş nokta iki.
Hı hı.
Bugün iki yirmi bir yılında asgari ücret desteği yetmiş beş lira olarak uygulanıyor. Bir önceki yıl iki bin yirmide yüz lira olarak uygulanıyordu. Bir önceki yılda yüz elli lira. Yani asgari ücrete iki bin yirmi birde oranladığımızda yüzde iki nokta iki. Siz iki bin on altıda asgari ücret desteğini yüzde beş uyguluyorsunuz. Ama bugün yüzde iki nokta iki uyguluyorsunuz. Bu gerçekten kabul edilebilir değil. Bir de şu çok riskli ve sıkıntılı bir durum. Ben her konuşmamda da ifade ediyorum. Bu çıkış yollarından birisi olarak görüyorum bunu. Bizim ee, Avrupa Birliği ülkeleriyle beraber çevremizdeki kırk iki ülkeyi incelediğimizde vergi ve S G K primi işçi üzerindeki en yüksek beşinci sıradayız. Mutlaka bu oranların aşağıya gelmesi lazım. Yani işçinin siz maaşından, işçi kaç lira alıyor aslında? Ben e, daha önce de söylüyorum.
Evet.
beş bin dokuz yüz altmış lira alması gerekiyor. Ama biz onun maaşından kese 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 dört bin liraya kadar indiriyoruz.
Düşürüyoruz.
Damga vergisi kesiyoruz, gelir vergisi kesiyoruz, işte S S K primi kesiyoruz, işsizlik sigortası işçi payı kesiyoruz ve bu rakam dört bine indiriyoruz. beş bin dokuz yüz altmış rakamı.
Evet.
Şimdi bu yüksek bir rakam. Yani biz Avrupa'da işte benzer ülkelerde beşinci sıradayız en yüksek vergi yükü olarak. Ne yapmamız lazım? Şunu yapmamız lazım. Bu bir öneri. Kamuoyunda da tartışılıyor. Hani ben Amerika'yı yeniden keşfetmiş gibi yeni bizim önerimiz gibi sunmak durumunda değilim. Zaten <laughs> onu da söylemiyorum. Şu yapılmalı. İşçi hisselerinden mutlaka yarı yarıya kısmını hazine karşılamalı. Yani yüzde on dört dediğimiz işçinin maaşından kesilen beş bin dokuz yüz altmışın yüzde on dördü veya bu senenin rakamıyla söyleyeyim üç bin beş yüz yetmiş yedi liranın yüzde on dördü beş yüz lira yapıyor. Bu beş yüz liranın yarısı hazinece karşılanmalı. Ödensin çünkü bu işçinin sosyal güvenlik hakkı. İşçi buradan emekli olabiliyor. Bu ödenmesin demek de doğru bir rakam değil. Türkiye sosyal güvenlik sistemi de bozuk.
Hı hı.
Hani bunu hazinece karşılansın bu olağanüstü dönemde. Yarın düzeldiğimizde büyüme rakamlarımız, enflasyon rakamlarımız, her şeyimiz, kurlarımız normal seviyelere geldiğinde deriz ki biz artık vazgeçtik devlet olarak bu e, destekler.
Hı hı.
Yine işverenlerimiz için de onlar da yüzde yirmi civarında S S K işçi payı ödüyorlar.
Hı hı.
Şimdi onların da mutlaka yarısının hazinece karşılanması lazım. Bu sadece keseri işçiye vuralım, işveren de ya zaten kazanıyor onlar, onlara bir şey, hiçbir destek olmayalım deme lüksümüz yok. O yüzden ben e, burada çözümün e, S S K işçi payının ve işveren payının yüzde ellişerlik kısmını, yüzde yirminin yüzde onunu, yüzde on dördünde e, yarısını, yüzde yedisinin devlet tarafından karşılanması. Bu işte en azından işverenleri rahatlatacak. O e, az önce bahsettiğimiz iki bin liralık maliyetlerini bin beş yüz liraya çekecek bir uygulama.
Hı hı.
Yine buraya bir öneri de şu. Asgari ücret desteği de yetmiş beş liradan daha önce ifade ettiğimiz gibi acilen üç yüz rakamına çıkartılmalı.
Hı hı.
Hani bunu söylerken belki izleyicilerimiz şöyle düşünebilir. Ya onu da devlet versin, bunu da devlet versin. Zaten ekonomik bir kriz var. Bakın efendim bu sosyal bir yara. Yaklaşık olarak Vergi kayıtlarına göre beş nokta dokuz, S G K kayıtlarına göre altı milyon civarında. Biz bunu altı milyon olarak esas alıyoruz.
Hı hı.
Asgari ücretle çalışan var.
Evet.
Asgari,
Aileleriyle birlikte hesapladığımızda kırk milyonu bulan bir rakam.
şöyle de bir katkı yapayım. Asgari ücrete yakın grupları, yani iki bin sekiz yüz yirmi beş bugün asgari ücret, işte dört bin açıklanacak bekliyoruz.
Hı hı.
iki bin sekiz yüz yirmi beşi üç bin iki yüz olarak düşünürsek bir anda on milyona yakın çalışanı ilgilendiren bir ücretten bahsediyoruz. Dolayısıyla burada toplumsal bir yara, sosyal bir yara da oluşabilir. Bakın insanlar İstanbul, Ankara, İzmir büyük şehirlerimizde, Mersin gibi büyük şehirlerimizde iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya kira parasını ödeyemezler. Yani bunları düşünmek durumundayız.
Aynen öyle.
dört kişilik bir aile çocuğunu okula gönderecek, kırtasiyesini alacak, ulaşım var. Ve bu ülkede açlık sınırı üç bin yüz lira açıklanıyor.
Kesinlikle.
Ve bu açlık sınırı içerisinde sadece dört kişilik bir ailenin gıda harcaması var. Kirası yok, elektriği yok, doğalgazı yok, suyu yok. Dolayısıyla hani bunu bir popülizm olarak değil, bunu bir ihtiyaç, yani gerçekten o sosyal barışın bizim e, sağlıklı bir şekilde bu toplumda yaşayabilmemiz için bu asgari ücret desteğinin kamu tarafından karşılanması lazım.
Evet. Peki sizce yapılabilecek mi? Yani çok önemli aslında, siz de bahsettiniz, hem toplumsal barış için hem e, refah seviyesinin artması için beklenti dört bin lira. Ama bu hem işçiyi memnun ederken işvereni de memnun edecek bir zeminde olmalı ki daha büyük sorunlar e, devam etmesin diye. Yani kayıt dışı işsizlik artmasın, iş, işten çıkarmalar olmasın, yeni zamlar tetiklenmesin. Yani e, refah seviyesinin artması için sizin bahsettiğiniz gibi destekleri devletin üstlenmesi e, elzem, yani mecbur gibi görünüyor ama peki yapılır mı?
Zorunlu. Mecbur.
Yap, yaparlar mı?
Ya şimdi şöyle, bunu bu konuya izah etmeden önce şunu da söylemek lazım. İşçi sendikalarının şöyle bir talebi var.
Hı hı.
beş bin iki yüz lira beklentisi var.
Evet.
Şimdi şöyle diyebilir izleyicilerimiz, ya hayal işte çok yüksek bir rakam. Aslında haklılar. Niye haklılar? üç yüz seksen üç dolar bir bir iki bin yirmi birde, yani bu senenin başında yaklaşık olarak üç yüz elli gün önce açıklanan asgari ücretin değeri üç yüz seksen üç dolar.
Hı hı.
Kur yedi nokta otuz altı, yedi nokta kırk rakamdan hesapladığımızda üç yüz seksen üç dolar.
Hı hı.
Bugün üç yüz seksen üç dolar alsın dersek e, bu rakam net beş bin üç yüz lira yapıyor. Yani işçi geçen seneki üç yüz seksen üç doları evine götürsün asgari ücretlimiz dersek, geçen seneki devletin açıkladığı rakamdan bahsediyorum. Hani işçi sendikalarının taleplerinden değil.
Evet.
O zaman net asgari ücretin beş bin üç yüz lira olması lazım. Hani o talep edilen rakamlar hayali rakamlar değil.
Evet.
Bugün dört bin lira olursa on dört lira kurda iki yüz seksen lira. Yani geçen seneye göre yüz, yüz dolar daha fakirleşmiş olacak.
Eksik gibi. Evet.
Yani satın alma gücü düşmüş olacak.
Düşmüş olacak.
Bizim şunu da düşünmemiz lazım sorunuza cevap vermeden önce. Satın alma gücü diyoruz. Yani bizim işçilerimizin satın alma gücünü korumamız lazım.
Evet.
Bir kurdan kaybettiler. Yani kur artışlarından dolayı yaklaşık olarak sene başına göre yüz elli dolar civarında kayıplar var. üç yüz seksen üç dolar iki yüz doların altına indi. Yani doğru da hesaplama yapamıyoruz. Şu an kurun kaç lira olduğunu bilemiyoruz. Başka bir şey daha var. Bunu toplum genelde unutuyor. Bu ülkede hissedilen yüzde ellinin üzerinde bir enflasyon var. Yani geliri kaybetmiş adam yüz elli dolar eyvallah.
Hı hı.
Ama maliyetleri de en az yüzde elli artmış. Şimdi iki defa kaybetmiş.
Evet.
Yani iki bin sekiz yüz yirmi beş lira aslında bin liraya inmiş. Reel olarak satın alma gücü dediğimiz bu.
Düşmüş.
Yani o yüzden e, bu taleplerin, yani e, sendikaların taleplerini de hayalperest bulmuyorum, gerçekçi buluyorum. Ve çok da basit. Sene başı üç yüz seksen üç dolara vereceksek biz işçimize yeniden e, rakam beş bin üç yüz. Matematik toplama çıkartma, bunu herkes yapabilir evinde.
Evet.
Ama realize edilebilir mi? E, ben şöyle bir şey, e, hem bakanın hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından şunu görüyorum.
İşte bu mevcut tabloda.
E, diyor ki hani fevkaladenin fevkinde, e, işverenleri de mağdur etmeyecek bir düzey dediğinde iki tane parametresi var.
Etmeyecek.
Ya diyecek ki asgari, asgari ücret desteğini çok yüksek bir rakam olarak kişi başı beş yüz lira olarak uygulayacağım diyecek, dört yüz lira olarak uygulayacağım diyecek. Yoksa bunu piyasaya bırakırsa e, işsizlik rakamlarımız zaten yüksek. Bu işsizlik rakamları çok daha e, yukarılara taşınabilir ki e, bu hepimizi yaralar, hepimizi üzer bir sonuç doğurur.
Evet, yani siz e, diyorsunuz ki devletin de taşın altına elini koyacağını e, inanıyorsunuz bu manada.
Ben gerçekleşebilir görüyorum.
Öngörüleriniz bu yönde.
Kesinlikle bu yönde. Bir de şunu da, şu çağrıyı da yenilemek istiyorum. Ben iki bin yirmi yılı Mayıs ayından bu yana söylediğim bir söylem var. Ordu Mali Müşavirler Odası adına söylediğim bir söylem var. Bence işte pandemiyi yaşadık iki bin yirmide, iliklerimize kadar hissettik, endişelendik.
Hı hı. Evet.
Pek çok arkadaşımızı kaybettik, rahmet diliyoruz. iki bin yirmi birde de, bakın Türkiye'de değil, bütün dünyada bir ekonomik kriz var. Hani bu sadece bizim ülkemizde belki etkisi daha fazla ama dünyada da bir enflasyonist baskı ve dünyada da bir ekonomik kriz, pandemi eksenli, pandemi kaynaklı böyle bir e, kriz var.
Evet.
Biz iki bin yirmi birde de aynı şeyi söylüyoruz. Yani iki bin yirmi Mayıs'tan bu yana. Asgari ücret iki bin on altı yılının öncesinde olduğu gibi yılda iki defa belirlenmeli. Bakın bugün dört bin lira rakamını kamusal vicdan kabul etti diyorsunuz değil mi?
Evet.
Kamuoyu bu...
Satın aldık yani biz bu algıyı satın aldık.
Evet ama bir şey söylüyorum. Biz yarın kurun kaç lira olacağını, yarın dört bin liranın dört ay sonra nasıl bir satın alma gücüne ulaşacağını bilmiyoruz.
Evet.
O yüzden bu sene evet, iki dilime mutlaka dönülmeli, o uygulamaya mutlaka geçirilmeli.
İki dilime bölünmeli diyorsunuz.
Asgari ücret mutlaka yılda iki defa açıklanmalı. Yarın ekonomimiz düzlüğe çıktığında, yarın şartlar, veriler, sayılar, işte değerler normalleştiğinde yine yılda bir defa açıklansın. Buna hiçbir itirazımız yok ama bakın olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Hazir, Temmuz ayında asgari ücretlerin eline geçecek para iki bin liraya inmişse, yüz doların altına, yüz elli doların altına inmişse geçinilemez. Yani asgari ücretli mutsuzsa Türkiye'de herkes mutsuzdur. Az önce siz söylediğiniz rakam kırk milyon kişi ilgilendiriyor. Nüfusun yarısı bu.
Evet, kesinlikle.
Yani yarısı evine ekmek götüremezken, mutsuzken biz evimizde mutlu yatamayız yani. Huzurlu yatamayız.
Kesinlikle öyle.
Umuyoruz ki herkesi memnun eden bir rakam açıklanır ve devlet de bu manada bu mevcut ekonomik koşullarda işvereni de koruyarak, işsizliğin de önüne geçilmesini sağlayarak, istihdama da katkı sunarak bir formülde bulur diyelim.
Siz, siz söylediniz, kamuoyunun bunu satın alması hem işçinin, az önceki anket sonuçlarına baktığımızda yüzde otuz dört işçi dünyası, yüzde otuz yedi pardon yüzde otuz yedi işçi dünyası, yüzde otuz dört de işveren dünyası üç bin yedi yüz elli ve dört bin rakamlarına fokuslanmış.
Destekler bekleniyor. Zaten mutabık kalmışlar, evet.
Evet, kalmışlar. Şimdi o yüzden ben
Küçük ve orta ölçekli iş, işverenler korunduktan sonra sanıyoruz ki sorunsuz olacak.
evet. Ve de şu, A G İ dahil dört bin lira açıklanacak. Net dört bin lira, A G İ dahil dört bin lira.
Hmm.
Bu aslında üç bin sekiz yüz yirmi beş, yani üç bin yedi yüz elli beş işçinin de memnun oluyor, işverenin yüzde otuz dördünü de memnun edecek.
Hmm.
İşte A G İ rakamıyla beraber dört bin liraya gelmiş oluyor ki her iki kesimin bir mutabakatının olduğu bir alan, kesişim kümesi diyoruz. Bu oluşmuş Türkiye'de. Uzun zamandır böyle mutabakatlar göremiyorduk. Her iki tarafın yüzde otuz dördünün hemfikir olduğu bir alan.
Evet.
Ben bu rakamın bu tonda açıklanacağını düşünüyorum.
Evet.
Bir de asgari ücretten çok ciddi, hani siyasi partilerimiz çalışıyor, S T K'larımız çalışıyor. Asgari ücretten vergi kaldırılsın diyoruz.
Evet.
Şunu söyleyeyim, e, kulaklarını çınlatmadan geçemeyeceğim. Akın'da da söylemiştik.
Evet.
Her yıl benim benim için yeni yıl burada başlıyor. <laughs> Yeni yıl olmuş oluyor bugün. <laughs> Bu program bekliyorum yeni yıl için.
Evet.
Şöyle, asgari ücrette aslında bekar birisi için yüz seksen lira bugün asgari ücret üzerinden vergi ödüyor. üç çocuk veya daha fazla çocuğu olanlar da asgari ücretten hiç vergi ödemiyor. Çünkü asgari geçim indirimi diye bir uygulama var.
Evet.
O kompanse ediyor. Devlet karşılıyor bunu. O yüzden mesele asgari ücretten vergiyi kaldırmak değil. Kaldıralım. Ama bu çok minimize, yüz seksen lira bekarı etkileyecek bir şey. Asıl önemli olan S S K primi üzerindeki işçi ve işveren hisselerinde ciddi oranlarda, yarı yarıya oranlarda indirim yapabilmek.
Evet.
Bunu izninizle paylaşmak istedim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ağızlarınıza sağlık. Yani e, çünkü zaman zaman ekonomistler de yorumladıklarında bu mevcut e, ekonomi tablosunda asgari ücret dengeleri nasıl etkileyecek diye e, direkt böyle vergilerden muafiyet ya da sizin de bahsettiğiniz gibi işçi payı, işveren payı, S G K indirimleri gibi değil de sanki böyle bir kredi desteği olabilir gibi de düşünenler, konuşanlar var.
Evet, evet.
Ama böyle bir şey olursa da e, yine de e, işverene dokunulmuş olmayacak. O yüzden Sayın Bahadır Baş'ın bahsettiği gibi dokunuşlar şart.
Şimdi kredi, kredi desteğinde şu sıkıntı var. Bizim ülkemizdeki ekonomik istikrarsızlık nedeniyle bütün işletmelerin kredibiliteleri yüksek değil. Her işveren sahaya çıktığında her bankadan, her kamu bankasından istediği kadar kredi finanse edemeyecek.
Evet, ki pandemi döneminde de kredi desteklerinde sıkıntılar yaşanmıştı bu tür sebepler nedeniyle.
Evet, evet. Dolayısıyla ben kredi desteğiyle ilgili bir uygulama var. Hani şunu uyguluyorlar. Yeni bir işçi aldığında onun S S K primini işte ödersen S S K primi kadar ödediğin krediden ben mahsup edeceğim diye şu an uyguladığımız bazı teşvikler var ama bunun asgari ücret düzeyinde bir destek olarak uygulanabileceğini ben e, makul görmüyorum.
Hı hı. Evet. Asgari ücreti ekleyecekleriniz yoksa biraz da Ordu'nun ekonomisini e, konuşalım istiyorum hazır sizi bulmuşken.
Şunu yaparsak çok güzel olur. Bu toplumsal uzlaşıyı yüzde otuz yedinin ve yüzde otuz dördün Sayın Bakan'ın e, açıklamalarından yola çıkarak söylüyorum.
Hı hı.
Bu uzlaşıyı yakaladık ve dört bin rakamı A G İ dahil, A G İ üzerine konularak da olabilir.
Evet.
dört bin rakamını sağlayabilirsek ve işverenlerimizin de e, asgari ücret destekleriyle destekleyebilirsek e, aslında bu işi e, büyük bir sorun halinde çözmemiş olacağız. Ciddi ve kolaylıkla çözmüş olacağız. Umarım herkes hem işçi dünyası hem işveren dünyası bu işten e, istediği sonucu alır.
Memnun ayrılır. İnşallah diyelim. E, gözler bugüne çevrildi. Bugün de olmazsa ama bu hafta sonuna kadar kesinlikle açıklanacağı belirtiliyor. E, yetkililer tarafından toplantı bekleniyor. Gözler asgari ücretin açıklanmasında. E, TÜİK bu aralarda çok tartışılan bir kurum ama yine istatistikleriyle de dikkat çekiyor. Karadeniz illerinde TÜİK istatistiklerine göre baktığımızda e, Ordu ekonomisinin çok vahim bir durumda olduğunu görüyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz? Niçin bu böyle? Ekonomik anlamda e, giderek çöken bir şehir, şehir var. Oysa ki Türkiye'nin en önemli ihraç ürünü fındık gibi bir altınımız olmasına rağmen.
Evet, yani e, şehrin dinamiklerini, şehrin yöneticilerinin, şehrin S T K'larının, sivil toplum kuruluşlarının, kamunun bir araya gelip düşünmesi, tartışması gereken bir konu. Ben bu konu üzerinde çalışmış birisiyim.
Evet.
Son beş yıl verilerini TÜİK'in inceledim. TÜİK'in hani tartışmalı verilerine rağmen. Çünkü e, daha önce de ifade ettim ben. Kamu kurumlarının verilerinin tartışılabilir, yani bu, bunu endişe görmüyorum ama kamu kurumlarının verilerinin kamuoyu nezdinde kabul görmemesi, kamunun kabul görmemesi anlamına gelir ki bunu kabul edemeyiz. Bu, bu bizi bu duruma düşürülmemeleri lazım.
Hı hı.
Bu verilerin daha makul, mantıklı olması lazım. Şimdi asgari ücret bölümünde bir kısa bir ilave yapayım. Artış yüzde yirmi bir de olabilir. Deriz ki e, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamı, en son Aralık ayı rakamı yüzde yirmi bir diyebiliriz.
Rakamlar. Evet.
Sonra devletin açıkladığı yeniden değerleme oranı var yüzde otuz altı nokta yirmi. Sonra bir de halkın istediği yüzde elli enflasyon var. Hangi oranı tespit edeceğiz?
Birini. Evet.
TÜİK bu anlamda istikrarsızlık yaratıyor kurumlar nezdinde. Bunun umarım düzelir, kamuoyuna olumlu duygular yansıtır. Ama bu tartışmanın içerisinde olmaması lazım. Biz verileri tartışmamız lazım. Kurumun açıkladığı sonuçları değil.
Doğruluğunu değil verileri tartışmalıyız diyorsunuz.
Evet, evet. Burada Ordu ile ilgili de şu var. Ben hani son beş yıldır Ordu, Orta Karadeniz bölgesi, işte Samsun, Sinop, Çorum'u da içine alınan e, Artvin'e kadar olan bölgenin e, kişi başına milli gelir rakamlarını her yıl açıklanıyor.
Hı hı.
Bu sene de Aralık ayında iki bin yirmi verileri açıklandı.
Hı hı.
Son beş yıl verilerine baktığımızda Ordu maalesef e, beş, e, beş bin yedi yüz dolardan beş bin üç yüz dolara geriledi. Geçen yıl altmış üçüncü sıradaydık. Şimdi altmış beşinci sıraya geriledik. E, on dört il arası, arasında sonuncuyuz. iki yıl Gümüşhane'ye geçebilmişiz iki bin on yedi ve on sekizde. Şu an on dokuz ve yirmi verilerine göre e, bu on dört il arasında sonuncu sıradayız kişi başına milli gelirde. En fakir iliyiz. E, Sinop'tan e, Artvin'e kadar altı tane deniz kenarındaki il, Giresun, Trabzon, Rize ile beraber kıyasladığımızda ise Ordu maalesef son beş yıl üst üste sonuncu. E, bu rakamlar Tartı
Neyi ifade ediyor? Yani şehre baktığımızda, şöyle bir sokağa indiğimizde bunu nasıl okumalıyız bu rakamları? Yani niçin Ordu giderek fakirleşiyor?
Şimdi üstelik de e, Ordu biliyorsunuz e, seksen bir tane il içerisinde altmış beşinci sıraya gelmiş. Yani e, on altıncı sondan on altıncıyız.
Evet.
E, yine baktığımızda verilerimize en yakın komşumuzdan üç yıl boyunca en alt, onun dahi altında kalmışız. Bu şunu gösteriyor. Şehrimizin üretmediğini gösteriyor. Şehrimizde gelir düzeyin azaldığı görüşüyor. Şehrimizde yaklaşık olarak yüz yirmi, yüz yirmi bin, yirmi altı bin tane Bağkurlu, devlet memuru ve e, dört A'lı çalışan var. Yani demek ki yüz yirmi altı bin, yedi yüz elli binlik nüfusu taşımıyor ve onların gelir düzeylerinde çok aşağıda geldiğini düşünüyoruz. Şu, bizim siz söylediniz fındık gibi bir sanayi ürünümüz var ama biz fındığı tarımsal kısmıyla e, ilgileniyoruz.
İlgileniyoruz daha çok.
Sanayi kısmını henüz ulaşamadık. Zaten sanayi kısmına ulaşsak, bizim sanayi, fındıkla ilgili sanayi ile ilgili bir çalışmamız olsa kişi başı milli gelire bunlar yansıyacaktır. Tabii şehir adına üzülmemiz gereken bir durum. E, bu partinin iktidar partisinde çok önemli yerlerde ordulu yöneticileri var. Ana muhalefet partisinde çok önemli yerlerde yöneticileri var. E, diğer muhalefet partilerinde çok önemli ordulu siyasetçiler var. Bir araya gelebilmemiz lazım. Yani ordunun sorunu bence bir araya gelememek sorunu. Hani ülkenin sorunu güven sorunu diyoruz ekonomiyle ilgili. Bence ordunun sorunu da bir araya gelememek sorunu. Herkesin kendi bir ajandası var. Bununla ilgili yani üniversite üzerine düşen görevi yerine getirmiyor. Bu konularda çalışması gereken, toplumu uyarması gereken, öncülük yapması gereken, rehberlik yapması gereken kurum üniversite. Üniversiteden bu çıkışı göremiyoruz. Üniversite orada kapanmış, başka bir şeyle ilgileniyor, başka bir dünyayla ilgileniyor. O yüzden bunu İlk cümlelerimde ordunun e, kamu kurumlarının, ordunun S T K'ların, ordunun sanayisinin bir araya gelip sivil toplum örgütlerinin, ticaret odalarının, esnaf odalarının bir araya gelip bu konuyu tartışması lazım. Niye Ordu beş yıldır Karadeniz bölgesinin en fakir ili?
Fakirleşiyor.
Bunu birlikte çözüm bulmamız lazım. Bunun tek bir çözümü yok. Ben işte tarımsal ürün, sana, fındığın bir sanayi ürünü olması gerekirken tarımsal ürün olarak ortaya koyduğumuz için diyorum. Bu benim değerlendirmem. Veya şehre geri yüz yirmi yedi bin çalışan, yüz yirmi beş bin çalışan var diyoruz.
Evet.
Bu şehirde belki iki yüz bin çalışanın olması lazım. İşte üniversiteden destek alamıyoruz. Yani işte bunları oturup tartışmamız lazım.
Evet. Ee, Sizin çok ufku geniş bir insan olduğunuzu düşündüğüm için bir soru daha e, sormak istiyorum. Hep fındık eksenli Ordu'da üretim ya da sanayileşmeyi konuşabiliyoruz ama fındığı e, devre dışı bıraktığımızda üretimi destekleyebilmek adına, üretim derken sanayi olabilir bu. İşte son dönemlerde ilçelerde tekstilleri e, görebiliyoruz artan ama Ordu'da üretimi artırmak, istihdamı artırmak, insanları zenginleştirmek Ya da e, bu tabloyu tersine çevirebilmek için neler yapılabilir sizce?
Şimdi Ordu'nun aslında en büyük sorunu rakipleriyle, yani rakipleri derken komşularımızı kastetmiyorum. E, o zaman ben Ordu Giresun dostuna özel bir yer ayıran birisiyim. E, o yüzden e, bunu bu şunu söylüyorum. Bizim rakiplerimiz, yani tekstilde rakiplerimiz, sonuçta biz bu ürünü İstanbul'a, Ankara'ya ve yurt dışına ihraç.
Hı hı. Evet.
Lojistik sorunumuz var. Yani bizim en büyük sorun bir liman sorunumuz var. Yani bizim e, ürünlerimizi ekonomik fiyatlarla e, büyük şehirlere, ana arterlere ulaştıramama sorunumuz var. Bu sorun çözülmediği müddetçe Ordu daima ikinci ligde oynayacak demektir. Yani bizim uçak kargomuz yok. Yani bizim buradaki e, birkaç firmayla görüştüm. Hani ismini vermeyeyim, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Yani diyorlar ki başkanım biz buradaki ürettiğimiz ürünü yani İstanbul'a, yurt dışına gönderecek, buraya gelen uçakların kargoları almıyor. Böyle bir sistemimiz yok diyor. İşte en yakın Samsun'a götürüyoruz, Samsun'dan gemilerle gönderiyoruz. Bu lojistik sorunu çözülmediği müddetçe tekstilin, gıdanın yaşanabilir, üretebilir, Türkiye'nin diğer büyük illeriyle yarışabilir bir rekabete ulaşma şansı yok. Birinci eksikliğimiz lojistik sorunu. Yine bizim alternatif ürünler, bakın Ordu ile ilgili hani ben büyük bir keyifle söylüyorum. Bu enleri söylemekten de mutluluk oluyorum. E, en çok fındık üreten iliyiz, en çok kivi üreten iliyiz, en en çok ikinci bal üreten iliyiz. İşte en çok çilek üretiminde ilk beşteyiz. Ama sonuç, sonuç on beş tane il arasında sonuncuyuz.
Onda da en iş işte. Onda da en olduk işte.
Evet ve şu, <laughs> ve şu.
<laughs>
Mesela bu iki bin yirmi verisi olsa çok popülist, çok eleştirme odaklı, sadece fırsatını yakalayıp eleştirmeye dönük bir söylem olarak söyleyebilirsiniz.
Evet.
Benim niyetimden de şüphe edebilirsiniz. Bu beş yıldır böyle. Bakın bu beş yıldır böyle. Ordu beş yıldır ikinci ligde değil, üçüncü ligde oynuyor. Maalesef takımlarımız da üçüncü ligde oynuyor. İşte yani diyor, diyorum ya, bir araya gelebilme e, sorunu çözmemiz lazım. E, Ordu şehri için iddiaları olanların Ordu şehri için de bir araya gelip neden bu şehir beş yıldır açık ara ilin en e, Karadeniz'in e, en fakir ili, bunu tartışmamız lazım.
En fakir ili.
Bunu samimi bir şekilde, bunu sloganlarla, söylemlerle, işte efendim siz ne derseniz doğru, efendim bu şekilde bir tartışma olmaz.
Evet.
Ya biz bunu, siz söylediniz. Niye bizim böyle bir sorunumuz var? Madem biz hani fındığı en çok üreten ilsek, kiviyi en çok üreten ilsek, çilekte iddialı bir durumdaysak, balda iddialı bir durumdaysak, yine e, bal, balıkta iddialı bir durumdaysak, işte bir milyon turist hedefimiz varsa niye bu durumdayız?
Doğamızla bile övünüyoruz mesela. Evet.
İşte bu verileri doğru analiz edemediğimiz için buradayız. O yüzden bunları konuşmamız lazım. Konuşmaktan korkmamamız lazım.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, ekleyecekleriniz yoksa yavaş yavaş veda edeceğiz. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Benim için yeni yıldı. Ben şimdiden bütün izleyicilerimizin yeni yılını kutluyorum.
Her şeyin başı sağlık.
Evet.
Şu an sıkıntılı olan dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Çok e, gerçekten bir doktor arkadaşım talihsiz bir kazaya uğradı. Onun üzüntüsünü yaşıyoruz. Zor durumda olan bütün herkese sağlık, şifa diliyoruz. E, Altınordu Belediye Başkanımız keza e, bir sağlık sorunu için Ankara Şehir Hastanesi'nde ona sağlık diliyoruz.
Evet.
Ben bütün izleyicilerimiz ve bizler için, bütün çalışma arkadaşlarımız için önce sağlık diliyorum. Geri kalan her şey düzelir.
Evet. Önce sağlık her şeyin başı. Sağlık diyerek Gürgentepe ilçesine gidelim hızlıca. Gürgentepe ilçesinde de yeni eğitim öğretim dönemine hazırlanan depreme dayanıklı yirmi üç derslikli bir okul yapılıyor. Okul inşaatında çalışmalarda yüzde kırk geride kaldı. Başkan Yaşar Şahin son durumu T V elli iki Haber'e anlattı. İzleyelim. O arada konuğumuzu uğurlayalım. Sonra kaldığımız yerden haberlerimizle devam edelim.